Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sizlere nasıl Minecraft parodileri şehri e, Minecraft'a yüklenir onu göstereceğim. E, ilk öncelikle arkadaşlar Play Store'a girmeniz gerekiyor. Sonra Play Store'da e, bir tane uygulama var. E, Minecraft Building diye. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Building Mods for Minecraft. E, buna giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bende yüklü. Bunu yüklüyorsunuz. Açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan Minecraft parodileri yazıyorsunuz. E, sonra e, buradan mesela buna tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. E, sonra böyle bir yer karşılıyor sizlere. E, işte buradan e, bu çıkan şeyin üzerine tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, e, şey şu kırmızı olan alan şey arkadaşlar. Bunu iyice götürelim arkadaşlar. Evet, götürdük. Şimdi bu tamam yerine basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, sonra e, buradan e, buraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan Minecraft'a tıklıyorsunuz. Sonra Minecraft açılıyor arkadaşlar. Bakın, dünya içi aktarımı e, son başarıyla sonlandırıldı. Sonra buradan en başa giriyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. on saniye açılıyor sonra Minecraft.
Bakın arkadaşlar. E, şehir şuralarda bir yerlerde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, işte şehrimiz burası. Gördüğünüz gibi. Ben e, bu şehir aslında değil. Bakın arkadaşlar, bizim şehir bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şehirdeyiz. Hemen e, fakirin evine gidelim. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle. E, bazen kendi kendine ışınlayabiliyor. Bu ufak tefek hatalar arkadaşlar. Burası da Kerem Komiser'in yeri arkadaşlar. Böyle yani. Burası da şehrin ortasında olan yer. Evet arkadaşlar. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.